Merhabalar değerli takipçilerim, kıymetli hanımlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Zülbiye'nin Hobileri YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün güzel bir şöyle gül kurusu ipim var. Bununla birlikte şöyle bakın. Çok güzel modeller öreceğiz sizlerle. Bakın tığım numaram böyle. Her zamanki kullandığım tığ numaram, tığım ve bu tığı kullandım sürekli, elim alıştı. Daha da başka kullanamıyorum. Kalın saplı falan. Yani Bismillahirrahmanirrahim diyerek de modelimize başlıyoruz değerli takipçilerim. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5 diye devam ediyoruz ve model anlatımlık olacağı için bir zincir çekiyoruz. Yelek örmek isteyen, yelek, süveter, şal örmek isteyen arkadaşlar kanalımdan faydalanabilirler. Evet, bu kadar yeterli bence. Ve modelimizi kurulumuna başlıyoruz değerli takipçilerim. Her zaman olduğu gibi kenar ama kenarı 3 tane işleyeceğim. Ve modelimizin kurulumu 1, 2, 3 zincir ve şöyle batıyoruz. 6 tane trabzan bir yere batıyoruz. 3, 4, 5, 6. Şöyle 1, 2, 3 tane zincir, 3 tane atlayıp dördüncüye batıyoruz. 3 tane atlayıp 6 tane trabzan işliyoruz değerli takipçilerim, kıymetli hanımlar. Bundan yelek olur, şal olur, battaniye olur. İki renkli de yapabilirsiniz. Ben tek renk kullanmak istedim. İki renkte de güzel olur. 5, 6.
Birbirinden güzel modeller. 3 tane atladık, dördüncüye battık. Görmek istiyorsanız kanalımda kalın, kanalımı takip edin. Zilinizi aktif hale getirin ki böyle güzel modelleri ilk siz görün. 1. İlk sıramız sık iğne, 3 zincir ve 6 trabzandan oluşan bir modeldir. 3 sırada da model kurulumu vardır. 1, 2, 3 sık iğne. Bugün İstanbul'da hava kapalı, bulutlu yani. 3 tane kenar yapmak istiyorum. Bir zincir ve bakın modelimizin başlangıç kurulumu öyledir. Ve doladım. Şöyle bir zincir çekelim. 3 tane batacağız. 1, 2, 3. Modelimizin ikinci kurulumuna geçiyoruz değerli takipçilerim. Şöyle 1, 2, 3 zincir doladım. Şuradaki sık iğneye batıyoruz. Trabzan, tekli trabzan olarak 1, 2, 3 doladım. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 6 tanesinin ikisinin arasına şöyle üçlü fıstık. Yani bu modelin adı menekşe modeli arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, aynı yere 1, 2, 3, 4, 5. Topladım, kapattım. 1, 2, 3, aynı yere 1, 2, 3, 4. Menekşe modelimizi Kurulumuna devam ediyoruz. İkinci sıramız. Bakın şöyle. Şimdi 1 2 3 doladım. Tek trabzan. Modeli gördüm, çok beğendim. Örmek istedim değerli takipçilerim. 2 3 doladım. 1 2 üçüncünün arasına batıyoruz. Yani menekşemizi, 3 yapraklı menekşemizi örüyoruz. 5 topladım, kapattım. Çok güzel, çok da kolay bir model. Aynı yere 3 tane fıstık. Yani beşli fıstık yapıyoruz. Değerli hanımlar. 2 3 4 5 topladım, kapattım. 1 2 3 şöyle tekli trabzan. 1 2 3 2 üçüncünün arasına batıyorum. Üçlü, üçlü, 1 2 3 fıstık, yani menekşe modeli ne örmeye devam ediyoruz değerli takipçilerim. 1 2 3 1 2 3 4 5 şöyle topladım. 1 2 3 ve kenar trabzanımızı işliyoruz. 2 3 çevirdim. Bakın menekşe modelimiz.
Şöyle buraya 1 2 3, karşı tarafa geçiyoruz. 1 2 3. Bakın şöyle. 1 2 3. Hemen yan tarafına geçiyoruz. 1 2 3. Şöyle batıyoruz. Ve hemen yan tarafa geçiyoruz. 1 2 Evet arkadaşlar, ben şu sıramı bitirdim şöyle ve tekrar kenar trabzanı ve şu tekli aralara 6 tane şöyle trabzan, bakın 6 tane trabzan işledim ve devam ediyoruz. Bu tekli trabzanı da şöyle arka kısımdan batarak devam ediyoruz. Bakın 6 tane işledim. 1 2 3 4 doladım. Bakın şu 1 2 3'ün ikinci fıstığın şöyle arka kısmından çeviriyoruz. Şöyle şuradan geçiyoruz. Şöyle 1 2 3 4 doladım. Bakın şurada şu tekli trabzanımızın arasında boşluk oluşmuştu. De oraya 1 2 3 4 5 6. Benim ipim orta kalınlıkta arkadaşlar. Örmek isteyen arkadaşlar İnce iple örmek isteyen arkadaşlar çok ince bir zincir daha fazla kullanabilirler veya bir trabzan fazla yapabilirler. 6 tane trabzanımı işledim. 2, 3, 4 tane zincir doladım. Bakın şu fıstığımızın şöyle arasından şöyle batıyoruz. Bakın 1, 2, 3 ve geldik kenar trabzanına. 2, 3. Yani bu sıra modelimizin ilk kurulumu. Bakın şu ilk kurulumu burada. 1, 2, 3 sıradan demiştim. Oluşan bir model kurulumu var. Ve bakın şöyle menekşe modelimiz. Devam ediyoruz. Şimdi şu sıramızı işliyoruz. Bakın menekşelerimizi işleyeceğiz. Şöyle 3 tane yapıp şöyle batıyoruz. Pardon. Şöyle yapıyoruz. Evet. Ne yapıyoruz? 1, 2, 3. Bakın. Şöyle tepesine fıstıklarımızı yapıyoruz. 2, 3, 4, 5 topladım, kapattım. 1, 2, 3. Aynı yere 1, 2, 3, 4, 5 topladım, kapattım. Tekrar 1, 2, 3 aynı yere 2, 3, 4, 5 topladım, kapattım. Şöyle battım. 1, 2, 3 1 2 3 3. sıraya şöyle battım. 1 2 3 4 5 topladım, kapattım. 1 2 3 zincir. Aynı yere devam ediyoruz. Model tekrarımız bu. 3 4 5 topladım, kapattım. 1 2 3 menekşelerimizin yapraklarını örüyoruz. Evet. 1 2 3 4 5 topladım, kapattım. 1 2 3 aynı yere 2 3 4 5 Evet, çevirdik. Şöyle bakın. Menekşe modelimiz devam ediyor. Şimdi bu sırada bakın şurasını yapacağız menekşelerimizin. Şöyle 1 2 3. Dediğim gibi siz menekşelerinizin bu yapraklarını fazla örebilirsiniz. Benim dediğim gibi ipim orta kalınlıkta olduğu için Evet, bakın şöyle. İki tane şöyle batıyoruz. 1 2, karşı tarafa geçiyoruz. Ve 1 2 3, tekrar 3 tane menekşelerimizin yaprakları. Bak şöyle 1 2, karşı tarafa geçiyoruz. Bakın şöyle ve 3 tane trabzan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim menekşe modelim böyle oldu. Harika bir model. Şahane bir model. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir bu güzel modeli. Bundan şal olur, yelek olur. Yani istediğinizi örebilirsiniz değerli takipçilerim. Harika bir model.